KAHRAMANMARAŞ'TA ekipler enkazda altın ve döviz dolu bir çanta buldu. Neyse ki sahibi de hemen oradaydı. İçindekiler tek tek sayıldı ve sahibine teslim edildi.
Bak şimdi buradan.
Bak şuradaki şu beş bin dolar.
beş bin dolar bu.
Hı hı.
Evet.
Ondaki de öbür paralarım işte.
Tek tek saydılar, buldukları altın ve paraları enkaz başında sahibine teslim ettiler.
Bak biz de sana eksiksiz teslim edelim şunu.
Bu. Evet, bunda yani şey,
En sonunda o siyah çantayı veririz abla, içine
bu
Evet, küçük al.
koyalım.
sahte zaten de alabilir miyim?
Tabii tabii.
Al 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 al.
Sahte ama sağ.
Burada abla bu senin malzemen.
Kurtarma ekipleri Kahramanmaraş'taki Merve Apartmanı'nın enkazında arama yaparken içi altın ve para dolu bir çanta buldu.
Çeyrek
Hepsi senin, hepsini
Al abla.
ve yarım
alacaksın.
Kaç tane çeyrek vardı?
altınlarım var. yirmi dolar falan olabilir bunların içinde. Yani hani ben biliyorum ama teyit etmek isterseniz.
Şunlar
Bunlar ne? Biz sana çantanı teslim edelim.
Hı hı.
aynen.
Sorun yok.
Çantanın sahibi de oradaydı.
Abla isim neydi sizin?
Yeşim Çakar. Yeşim Çakar.
Yeşim Çakar adına ait çanta.
Hı hı. Evet.
Oldu iddia ediliyor, bakıyoruz şu an.
Hı hı.
Bakıyorum.
Bak diye bahsettiğim siyah cüzdanım.
Al ablacığım.
Hı hı.
Bak şimdi burada.
Bak
Ekipler içini açtı, çıkanları bir bir sayıp sahibine teslim etti.
tam sayı olarak bilmiyorum
Ha.
Tamam, yok yok tamam o, o, tamam.
ama üç dört tane tüm altın, bu zincir ve
O kadara gerek yok.
Tamam.
O kadara gerek yok.
içinde bir bileklik, yani kalın bir bilezik olması lazım.
Tamam var, bileklik de var evet.
Tamam.
Bunlar da evet bana ait.
Bunlar da.
Burada?
Hı hı, evet onlar da. Bunun hepsi bana ait.
Tamam.
Tamam sen eşyalarını buraya koy abla.
Ama koyayım ben bunları.
Dikkat edin düşmesin.
beş yüz bin lira değerindeki altın ve dövizi teslim alan kadın ekiplere minnettardı.
İnşallah ihtiyacını giderirsin.
İnşallah.
Al ablacığım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tüm yardımlar için sonsuz teşekkürler. Kalbimde hep yaşayacaksınız. Teşekkür ederim.
Eşyaları gösterip de.
Sağ olun. Tamam. Her şeyi burada buldum. Bir umut ışığı oldunuz bana.